Ben pencerede bekliyordur. Cengiz mi yaptı onu? Yapma Ezen. Bu ne ki? O yapmıyor kötülüğü. Biz yapıyoruz onu. Doğru. Korkmuyor musun hiç? Senin sonunda onun gibi olacak diye. Doğruyu söyle. Bu kız bir gün beni de harcayacak demiyor musun? Sen? Sen demiyor musun? Bu adam bir gün beni de harcayacak diye. Her gün. Ne zaman başlıyoruz? Başladık bile. Söyledin mi lan? Neler oluyor dayı? Gerçeği söyleyecek mi bana? Bir sürü gerçek var Ezel. Hepsini tam söylemezsem gerçeği söylemiş olmam sana. Geçen haftayla başla. Hı. Nereye gittin? Tevfi'yi de aldın yanına. Benden ne saklıyorsun dayı? Şu kumarhane olayı. Sen Ali'nin tepesine çökünce Ali yanaştı bana. Kendini Selma Hanım'ı tehlikeye attın bana yardım etmek için. Ama sadece bana yardım etmek için Artık bu alemde senin de sözün geçiyor. Sırf benim için mi girdin yine o dünyaya? Gerçeği söyle dayı. Gerçeği söylersem belki ben de sana yardım ederim. <laughs> Mesele şu ki Ezel. Ben istemesem de sen yardım ediyorsun bana. Bak Ezel. Sen kendi oğlumdan, öz oğlumdan ötesin bana. Bu dün de böyleydi, yarın da böyle olacak. Nasıl görünürse görünsün. Bir gün nerede bulursak bulalım kendimizi. Bu böyle olacak. Ezel, ben seni hiçbir kötülüğe yedirmem. Yedirmem. Nasıl görünecek dayı? Bir şeylerin peşindesin ya da bir şeyler senin peşinde. Anlatmıyorsun. Nereye gidiyoruz dayı? Anlatırsan bir gün beni karşında bulacağından mı korkuyorsun? Ezel. Bir gün beni karşında bulursan sana tam gerçeği daha söylememişimdir. Bunu böyle bil. Gerçek. Ali ile yaşan cengize oyun yapmayı kabul ettiler. O zaman çıkar kılıcını kınından. Yeter bilediğin ezel, yeter. Kullan kılıcını. Önce önce gerçeği öğreneceğim dayı. Önce yaşandan gerçeği öğreneceğim. Gerçek. Bazen gerçeği saklamak ezel sevdiğine merhamet etmektir. Sevdiğine değil dayı, kendine merhamet etmektir. Baba. Hava soğudu Özel. İstersen gel benimle sen de. Ha? geç kalıyorsun